Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir peynir tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle mandıradan aldığım beş litre sütü tencereme koydum ve kaynatmaya başladım. Sütümü yaklaşık on dakika kadar kaynattıktan sonra içerisine bir su bardağı üzüm sirkesi ilave ettim. Peynirimin rengi biraz koyu oldu bu yüzden ama siz evde varsa elma sirkesi veya beyaz sirke ile de bu tarifi tabii ki de deneyebilirsiniz. Lezzetinde hiçbir farklılık olmayacaktır. Sirke tadı geliyor mu acaba diye düşünenler varsa sirke tadını peynirde almıyoruz. Zaten beş litre için bir su bardağı sirke kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi sirkeyi koyar koymaz sütüm kesilmeye başladı zaten. Sütüme sirkeyi ilave ettikten sonra yaklaşık beş on dakika kadar daha kaynatmaya devam ediyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Peynirler birleşmeye başlamış. Gördüğünüz gibi altta peynir altı suyu da oluşmaya başlamış. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Evde peynir yapmak gerçekten de zor değil. En azından nasıl yapıldığını biliyoruz. İçerisinde neler olduğunu biliyoruz. Marketten aldığımız fiyatlarla da çok yakın fiyatlarda, hatta daha da uyguna geliyor diyebilirim. En azından çocuklarımıza, ailemize, içimize sine sine yedirebileceğimiz bir peynir yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi artık peynirler birleşti. İyice peynir altı suyumuz oluştu. Hatta yeşile dönük oldu. Bu çok normal bir durum. Şimdi peynirimi süzebilirim. Boş bir tencerenin üzerine makarna süzgecimi koydum ve onun üzerine sadece peynir yapımı için kullanabileceğim bir kumaşı yerleştiriyorum. Bir tülbent de olabilir. Peynirimi süzdürüyorum. Peynir altı suyu çok kıymetli. Bunu asla dökmeyelim. Makarna yaparken kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza çorba yaparken kullanabilirsiniz. Birazdan biz bununla lor peyniri de yapacağız. Peynirimi sarıyorum ve üzerine beş litre ağırlık koyuyorum. Ve yaklaşık beş altı saat bu şekilde beklemesini sağlıyorum. Kalıp şekline gelecektir.
Peynirimi yaparken içerisine çok fazla tuz ilave etmemiştim. Şu an peynir altı sularımı salamura için hazırlıyorum. Yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Peynir altı sularımı koyup karıştırıyorum. Bu tarz salamura konserve işlerinde mutlaka kaya tuzu kullanmalıyız. Bunu unutmayalım. Peynirimin üzerindeki ağırlığı kaldırdım. Ve gördüğünüz gibi peynirim kalıp haline gelmiş. Üzüm sirkesi kullandığım için e, görüntüsü biraz sarımtırak olabilir ama tadı lezzeti gerçekten de yerindeydi. Boş bir kavanozu da yanıma aldım. Şimdi peynirlerimi dilimleyip üzerine peynir altı sularını ekleyeceğim ve bu şekilde bir gün dinlendireceğim. Gördüğünüz gibi peynirim gerçekten çok güzel oldu. Asla lor peyniri gibi değil. Aldığınız, kullandığınız sütün kalitesi de peynir yapımında gerçekten çok etkili. Ben Erzurum'da yaşıyorum şu an. Kullandığım sütün lezzeti gerçekten de çok güzeldi. Peynirim Urfa peynirinin tadını andırdı. Eşim ve çocuklarım da bu peyniri gerçekten de çok sevdiler. Bu tarifi ben daha önce çekmiştim. Bunun üzerine ben bir kere daha peynir yaptım. Gerçekten de tadı lezzeti yerinde oluyor. Şu an peynirlerimi boş bir kavanoza dolduruyorum. Bunu salamura yapmak için kullanıyoruz. Peynirimi tartamadım ama yaklaşık altı yüz yedi yüz gram kadar çıktığını tahmin ediyorum. Peynirimin üzerine peynir altı suyumu ilave ediyorum ve bu şekilde salamura olmasını sağlıyorum. Biraz daha tabii ki de tuzlanacaktır ama verdiğim ölçüde çok rahatsız edici bir tuz olmadı açıkçası. Bir gece bu şekilde bekledikten sonra kullanıma hazır. Hatta çocuklarınız için veya tuzsuz yiyorsanız bu şekilde de tüketebilirsiniz. Hemen tüketebilirsiniz. Ertesi gün size hemen dilimleyip göstermek istedim. Gerçekten de kalıp gibi dilim dilim çok güzel bir peynir oluyor.
Emek verilen her şey gibi bu da çok güzel oldu. Marketlerde satılan günlük sütle de yapabilirsiniz ama mandıradan veya çiftlikten aldığınız süt gibi lezzet olmayacaktır. Bildiğiniz, güvendiğiniz bir yerden açık süt alıp kaynatarak yapabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İçinize sinesine çocuklarınıza, sevdiklerinize yedirebileceğiniz bir peynir oldu. Dediğim gibi ben üzüm sirkesi kullandım. Rengi gördüğünüz gibi bir tık koyu ama beyaz sirke veya elma sirkesiyle bembeyaz bir peynir elde edersiniz. Şimdi de peynir altı suyumuzu değerlendirelim ve tenceremize ısınmak üzere alalım. Lor peynir yapacağız inşallah. Gördüğünüz gibi peynir altı suyumuz kaynamaya başladı. İçerisine bir kase yoğurt ilave ediyorum. Birkaç dakika içerisinde peynirlerim oluşmaya başladı zaten. Biraz daha kaynatmaya devam edelim. İçerisine bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu ilave edelim, karıştıralım ve bir iki dakika sonra tenceremizin altını kapatalım. Tenceremin altını kapattım ve lor peynirimin soğuması için bir kenara aldım. Soğuduktan sonra süzdüreceğim. Peynir altı suyum ve peynirim soğuduğu için plastik bir süzgeç kullanıyorum. Üzerine tekrar peynir yapımı için kullandığım tülbentimi yerleştiriyorum ve peynirimi süzdürüyorum.
Gördüğünüz gibi minicik bir kase kadar lor peyniri çıktı. Tekrar peynirimin üzerini kapatıyorum ve üzerine ağırlık koyarak dört beş saat kadar bekletip lor peynirimin oluşmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi lor peynirim de hazır. Birazdan onu ufak ufak parçalar haline getireceğim. Üzerine çörek otu ve zeytinyağı gezdirerek kahvaltılarınızda bu şekilde tüketebilirsiniz. Poğaçalarda kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. En basit, en pratik şekilde ev yapımı peynir yapmaya çalıştım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyip fikirlerinizi bana belirtirseniz çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.